bin dokuz yüz seksen dört, yirminci yüzyılda yazılmış en güçlü metinlerden biridir. Orwell'in bin dokuz yüz kırk dokuzda yayımlanan karşı ütopyacı romanı, kabusu andıran bir gelecek vizyonuyla her kuşaktan okuru derinden etkilemiştir. Belleksiz ve muhalefetsiz bir toplum tehlikesine karşı sarsıcı bir uyarıdır. Bugün bin dokuz yüz seksen dörde atıfta bulunmadan totaliter rejimlerden, propagandadan ve gerçeğin saptırılmasından söz etmek neredeyse imkansızdır. Romanın etkisi yayımlanışının üzerinden geçen yetmiş yılı aşkın sürede hiç azalmadığı gibi daha da artmış, adeta kolektif belleğimize kazınmıştır. bin dokuz yüz seksen dördü bu kez André Carrilho'nun bu ölümsüz yapıtın gücüne güç katan muhteşem illüstrasyonlarıyla sunuyoruz. Bülent O. Doğan'ın çevirisi, André Carrilho'nun illüstrasyonları ile George Orwell'den bin dokuz yüz seksen dört, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nda.